Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size bu jetlerdeki yakıt sorunu ile ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle mig-29 bu uçakta ve Amerika'da F-16'da ve diğer ülkelerdeki F-16'larda diyeyim. Almanya'daki MiG-29'da, yani aynı tip uçaklarda, top tier'deki 12.0'daki uçaklarda sorun olan yakıtla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bununla ilgili şunu yapacağız arkadaşlar. Şu ayarları yapalım. Ondan sonra oyun içinde size test uçuşu yaparak göstereceğim. Kontrollere giriyorsunuz. Hareket. Burada fare tekerleği uçak yazan yeri gaz ekseni yapıyorsunuz. Burası farklı bir şeyse gaz ekseni yapın. Buradaki klavyenizdeki V tuşu hız tuşunuz. Bu atalıdır büyük bir ihtimal zaten. V tuşu atalı olacak. Bunu ellemeyin. Bu standart bu şekilde zaten. Bunu ellemiyorsunuz. Şu gaz ekseni olsun. Hemen bir havalanalım. Savaş alanına girmeden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar %100 hızlı uçuyoruz şu an. Görüyorsunuz. Yakıtın nasıl düştüğüne bir bakın. 8, 24, 23, 22 sol üst köşede görüyorsunuz. Tamam. Şimdi fare tekerleğini, orta fare tekerleğini ileriye doğru bir tık ilerleteceğim. Dikkat edin. Saniyenin nasıl düşmeye başladığını göreceksiniz. 101 oldu. Şu an gaz. Bir kere daha oynadım. Tıkladım. ADG açıldı ve saniye yakıt hızı şu an hızlı şekilde düşmeye başladı. Görüyorsunuz. Ve uçağımız ADG açık hızlanmaya başladı. Fakat burada şuna dikkat edeceksiniz. Edin. Tek bir kere çevirdim. Bir kere daha çevirdim. ADG yanar yanmaz bıraktım. İki kere çevirmeyin yani arka arkaya. Şimdi uçak tam hızını alsın. Kilometre 1268, 69, 70 diye gidiyor bakın. Tam hızını aldıktan sonra başka bir şeye geçeceğiz. Düz uçuyorum. 1318, 19, 20.
İşte bu. Şimdi fare tekerleği, orta fare tekerleğinden bir kere tık yaptık. ADG'yi açtık. Yakıtımız, dikkat edin. Düşüş hızına bakın şu an. Nasıl düştüğüne bakın. Uçak minimal, yani olabileceği tek ADG'de 1329 ve 30'lara kadar geldi. Bu kadar. Bunun gideceği bu. Savaş ortasına kadar bununla gideceksiniz. Yakıttan tasarruf etmek için. Şimdi klavye tuşunda ve W tuşuna bastığınız zaman klavyedeki, bakın şimdi o saniyeye ve kilometremize, hızımıza bakacaksınız. Ve saniyenin nasıl düştüğüne bakacaksınız. Şu an dikkat edin. 3, 45, 44, 43, 42 diye gidiyor. Şimdi W'ye basıyorum. Bakın. Bakın şu an 7, 6, 5, 4, 3, 2, 8 bu şekilde hızlandı. Görüyor musunuz? Uçağın hızına bakın. 1300 kaçlardaydı. Şu an full açıldı. Devam ediyor. Buradaki mantığı anlatabilmişimdir umarım. Şimdi full web'de gidip yakıtınızı bitirip savaş ortasında yakıtsız kalmaktansa bu şekilde uçmanızı öneriyorum. En azından savaşın ortasına, savaş alanına gelene kadar tek ADG'de giderseniz şeye kadar, savaş ortasına kadar yakıt sıkıntısı yaşamazsınız. Şimdi bir daha test edelim. Şu an full web'de uçuyoruz. Bakın ADG açık. Saniye bakın, yakıttaki saniye aşırı derecede hızlı düşüyor. Şimdi uçağımızın hızını keselim. %100'e düştüm. Bakın. Saniye durdu. Normal saatteki gibi 36, 35, 34 olarak gidiyor. Şimdi fare tekerleğinden tekrar basıyorum. İleriye. %101 oldu. Bir çentik daha götüreceğim. Bakın. Uçak yine hızlanmaya başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 bu şekilde. Yakıtımız bu şekilde azalıyor. Gördünüz. Şu an bu şekilde. W tuşuna basacağım tekrar. Yakıtın nasıl azaldığına dikkat edin. Şu an bakın. Saymaya bile yetişemiyorsunuz. Full web'de, full ADG, full hızla uçtuğunuz zaman uçağın yakıtı bu şekilde su gibi bitiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yaparsanız savaş ortasına kadar en az 1320-1330 kilometre hızla, 1350 kilometre hızla savaş ortasına kadar yakıtın drop tankınız bitmeden savaşın ortasına kadar F-16'da, MiG-29'larda ve F-16'larda rahatlıkla gelebilirsiniz. Bu işlem diğer uçaklarda da geçerli fakat diğerlerinde yakıt problemi olmadığı için bunu yapmanıza gerek yok bence. Yapmak isteyen yapabilir ama ve lakin bu işlemin en karlı yönü MiG-29'larda ve F-16'larda oluyor.
Bilginiz olsun. Bu konuda anlaşılmayan bir şey varsa tekrar canlı yayına gelip sorabilirsiniz. Bununla ilgili kafanızda takılan bir şey varsa tekrar gözden geçiririz arkadaşlar. Fakat burada yapılabilecek en mantıklı şey, ben artık bu şekilde uçuyorum, bilginiz olsun. Şu an %100 uçuyorum. Bir çentik ilerlettim fare tekerleğini, bir kere daha ilerlettim. Saniye şu an sayılabilir hızla düşüyor yakıtımız. 4, 3, 2, 1, 0, 9, 8 görüyorsunuz. Şimdi W'ye bastığım zaman bakın saymaya yetişemiyorsunuz. Yakıt su gibi gidiyor. Durum bu. Anlatmak istediğim konu buydu. Kafanıza takılan bir şey olsa tekrar konuşuruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.